Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber e, ana hesabımda arkadaşlar yükseltmeler dolu bir video yapacağım. E, şu engellerimizi bir kaldıralım. Hem arkadaşlar gördüğünüz gibi altın deposu, ne diyeyim artık, ne diyeyim buna, limit mi diyeyim, ne diyeyim. İşte altın depomuz başına kadar dolu. Bunların hepsini teker teker harcayacağız. dört inş, gördüğünüz gibi dört inşaatçım boşta sanırım. Bir bakalım. Evet, dört inşaatçım boşta. Çok güzel, yirmi beş taş da geldi. Çok güzel taşlar da aldık ha. Hem laboratuvarı şey yapacağız. İçinde bir araştırma yapacağız. İsterseniz şimdi yapalım. Hatta sonra yapalım daha iyi. Ben kesin klonu yükselteceğim ama neyse. Şimdi arkadaşlar hem ganimet de kasacağız, hem de dur bir bakayım he. Hem de yükseltmeler yapacağız. Bu arada benim klan savaşlarını almamışlardır. Tamam, almamışlar. Yenilmişiz bu arada. Neyse, konumuz o değil. Şimdi arkadaşlar on milyon altınımız var. Hazinemizde ise dört milyon, dört buçuk milyon falan var. Yani bunların hepsini harcamayı düşünüyorum. Şimdi ben normalde havanlardan nefret alırım. Hiç yükseltmem. Ama bu seferlik yükselteceğim gibi gözüküyor. Normalde ben dev bombaları dördüncü seviyeye yolluyordum ama yani ben de az kaldı zaten. Bir iki hafta falan kaldı. Belediye binası on ikiye geçeceğim. Hadi bu sefer havanları yükseltelim ya. Ne için dev bombalara basmıyorum? Zaten daha ne dedim. Belediye binası on ikiye geçeceğim. Neyse. Şöyle hazinemizin de ne var ne yok hepsini alalım. Güzel. Şimdi iki yüz bin. Dur bakalım buradan var mı? Tamam. Tam ucu ucuna yetti. Şimdi bir tane daha havanımızı onuncu seviyeye yolluyoruz. Güzel. Bu şey, böylelikle de altın depomuz azalmış oluyor. Şimdi iksirle ne basabilirim? İksir. Yani bir tek kara iksir sondalarını basabilirim. Ama ilk önce böyle yapacağım. Ne yapsam ya? Bende de arkadaşlar şimdi bende çekiç var. Yani kahramanlar çekici var. Kraliçeyi normalde kırk dokuza yollar, sonra elliye yollardım ama şimdilik kırk dokuz yapalım. beş gün on sekiz saat bekleyelim. Şöyle elliye hemen çekiçle de vurup hemen elli seviye kraliçemiz olsun. Bu sebepten dolayı kraliçemizi hemen kırk dokuza yollayacağım. Ama öncelikle iksirle hiçbir şey basamıyorum. Sadece iksirim kalıyor. Bu arada çok hızlı bir başlangıç yaptık. Neyse biz kraliçemizi kırk dokuza, kırk dokuza yollayalım. Gitsin bitsin ya.
Şimdi hiç inşaatçımız da kalmadı. Geriye tek laboratuvar kalıyor. Evet. Neyse biz de yükseltelim laboratuvardan. Laboratuvardan da hemen klonumuzu yükseltelim gitsin. Dur bir dakika. Aslında ganimet kasıp dal kavuk mu bassak ya? Ya da neyse ben klonlu okçu yani sinsi ne diyorlar ya buna, süper okçu. Süper okçulu taze balon yapacağım için klonlu şey yapıyorum. Klonu yükseltiyorum. Neyse arkadaşlar biz ganimet kasalım. Öylesine saldırılar yapalım işte. Sinsi goblin, goblinlerle. Sonra da videoyu durdururum. Yani bitiririm videoyu. Ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar karşıma bu çıktı. Güzel gözüküyor. Bismillah diyerekten başlayalım. Şöyle tüm toplayıcılara birer birer sinsi yollayalım. Adam da uyanıktır ha. Gidiyor. Kara iksir sondalarını başka yere, yani dışarı değil içeri koyuyor. Dur bir dakika ya. Şöyle bir, bir dakika. Tamam şöyle bir, biraz sinsi yollayalım. Maksat şu kara iksir sondasını alsın. Tamam aldılar, güzel. O iksiri de alırlar. Almadılar. Neyse sıkıntı değil. Şöyle yollayalım biraz. Şöyle şurada yollayalım. Hadi ya, alırsınız orayı. Kara iksir sondalarını almaları bana yeter de artar. Şöyle yollayalım. Güzel. Şöyle şu iksir deposunu da alsın, sonra bir atlatma atalım. Tamam. İki tarafı da görüyor atlatma. Şöyle biraz yollayalım, sonra koruyucunun özelliğini ışık hızında basalım. Şöyle bir öfke, bir görünmezlik. Sonra bir görünmezlik daha güzel. Belediyeyi de aldık. Ya gitsenize ya kasırga. Şu klan kalesinde alırdık ama klan kalesinde zaten hazine yok. O yüzden sıkıntı yok. Neyse. Şöyle biraz sinsi oraya yollayalım. Maksat şu altın depolarını alalım. Biraz daha buraya yollayalım. Bir öfkeyi de atalım. Zaten bu ordudan çıkacağım. Sinsilerim kalmamış. Şöyle ne diyeyim ya. Şöyle yüzde artsın diye şöyle kralımızı yollayıp hemen özelliğini kullanalım.
Tamam. Öyle yüzde artsın diye şey yaptım. Yüzde otuz bir tek yıldız. Zaten tek yıldız olacak. Ne olacak? Sinsi Goblin kullanıyoruz. Tazı balon değil. Bu arada buradaki ödülleri almayı unuttum. Sıkıntı değil. Şöyle başkent altına alalım. Şöyle kara iksir kalsın. Yani iksir de kalsın. Bence sadece böyle ıvır zıvırlar toplayalım. Şöyle inşaatçı altına alalım. Tamam, bu ganimetler kalsın. Lazım olduğunda kullanırım. Şimdi lazım değil. Bu arada şunu nöbette yap. Uykuda pardon. Güzel, şöyle bir inşaatçı üstüne bakalım ne var ne yok. Evet, şu engellerimizi bir kaldıralım. Şöyle hızlandır. Böyle teker teker kaldıralım. Bu arada arkadaşlar size demeyi unuttum. Ben inşaatçı binası dokuz oldum. Yani az kaldı. Bir, bir ay, bir buçuk ay kaldı. altıncı inşaatçıyı alacağım. Çok güzel olacak. on iki, on ikinci seviye B D binasında altıncı inşaatçı çok işime yarar. Şöyle, şöyle. Aslında var ya, altmış taş keşke bulabilseydim ya. Alt-, altmış taş bulup kraliçemizi hemen kırk dokuz yapıp sonra elliye hemen çekiçle yollardım. Ama nerede o şans? Bir bakalım görevlerden de görev yok. Hepsi zor. Kalmadı. Şu kalmış, o da yirmi taş veriyor. Gerçi yüz elli yıldız alamam ki. yirmi iki yıldız alırsam yirmi taş verir. Ya zaten yirmi taş verse ne yazar? Yani beş yüz taş olamaz. Neyse. Ne yükseltelim ya? iki milyon şeyim var. Altınım var. Bir bakalım. Yeni gelen zamanında bir tek bu var. Bunu da basalım gitsin ya. Adını unuttum ya. Yedek ordu. Şimdi gideceğim, şey yapacağım. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon. Ha bak. Dur. Ha şuna diyor. Sinsi Goblin fazlalığı var. Nerede kraliçe yürüyüşü? Tamam. Duvar kırıcımızı da yedinci seviyeye yükselttik. Çok güzel oldu. Şöyle isteğimizi yollayalım. Tamam. Ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar, kara iksiri çok olan köylere her zaman ben saldırıyorum. Bunda da kara iksir çoktur diye saldırıyorum. Neyse. Bu orduda ne var ne yok hepsini kullanacağım. Çünkü yedek orduyu da hazırlıyorum ya. Ordu bozulur falan filan, hiç uğraşamam. Güzel. Şöyle biraz sinsi goblin yollayalım. Şu kara iksir sondasını alsın. Tamam, aldı orayı. Şöyle biraz yollayalım. Şurada. Güzel. Biraz da şuraya yollayalım.
Hadi. Tamam. Sanırım o altın deposunu da aldık. Güzel. Çok güzel sömürdük kara iksiri. Şimdi bir atlatma buraya. Bir atlatma şuraya. Şöyle sinsilerimizi yollayalım. Tamam. İlk önce şu iksir deposunu alsınlar. Sonra tüm sinsilerimizin çoğunu yollayıp hemen koruyucunun özelliğini basıp bir öfkeyle şahlandırıp bir görünmezlik atalım. Güzel, belediyeyi de aldık. Olsun da var ya. Neyse. Yani o kadar da değiliz ya. iki yüz seksen altı kara iksir için davranmıyor öyle. Neyse. Şöyle hepsini rastgele atalım. Ordu zaten bozulacak. Yalnız şu görünmezliği atmayayım. Görünmezlik zaten orduda var. Şöyle Barbar Kral'ın özelliğini bas. Ya yüzde artsın diye Barbar Kral'a şey yaptım da tamam. Bu kadar yeter. dört bin dokuz yüz dokuz tane kara iksir aldık. Güzel. Şöyle hızlı eğitim diyelim. Ee, bir bakalım ya. Şimdi iki tane görünmezlik burada var. Ben normalde kaç görünmezlik yapıyordum? dört. iki buradaysa iki de şurada olmayacak mı? Ne fazlalık var ya. iki burada, tamam. üç burada etti beş. beş, dört daha dokuz, sonra on, on bir. Oldu. Ha pardon. Tamam, şimdi oldu. Şöyle yedek ordumuzu da hazırlayalım. Nerede o? Kraliçe yürüyüşü. Tamam. Arkadaşlar videom bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.